Amına kodumun cigulisi, amcık ağzını şapırdatarak beni tehdit etmeye kalkma. Senin gelmişini geçmişini bir sikerim, yürüyen prezervatif reklamı. Kendi ailen utancından kimsesizler mezarlığına gömer. Sik suratlı göt veren, sokayım senin mimiklerini. Hangi filmdesin lan sen ha? Yok numarasını vereyim, yok bilmem ne sikim. Kimsin lan amını yurdunu siktimin oğlu. Sikimle var ya tek hamleyle o kel kafanı karpuz gibi ikiye yararım amın feryadı.
Kalbin olmuş otel odası, her gece birini de konaklatıyor. Kalbin olmuş otel odası, her gece birini de konaklatıyor. Sanma herkes sana hasta, fare kaşara bayılıyor. Sanma herkes sana hasta, fare kaşara bayılıyor. Keşke de annen babana da o gecede olmaz
An yerde orospunun çocuğu yani.
Senin beş yıldızlı olacağın ta eskiden belliydi. Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi.
An yerde orospunun çocuğu yani.
Yıldızlı olacağın ta küçükken belliydi.
An yerde orospunun çocuğu yani.
Güneş olsan doğsan
An yerde orospunun çocuğu yani.
Isınmam sana. Güneş olsan doğsan bana, buz gibi oldum ısınmam sana. Benden sana gelsin güzelim, sıradaki bu beddua. Benden sana gelsin güzelim, sıradaki bu beddua. Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi. Seninle beş yıldızlı olacağın ta eskiden belliydi. Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi.
An yerde orospunun çocuğu yani.
Yıldızlı olacağın ta küçükken belliydi.
An yerde orospunun çocuğu yani.
Adam öldü amına koyayım.
Senin gittiğin yol değil, bir daha aramam seni.
Bu ne oğlum amına?
Senin gittiğin yol değil, bir daha aramam seni.
Yeter yeter.
Navigasyona gerek yok kız, senin açık adres.
Almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Senin adresin
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
belli. Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi. Seninle 5 yıldız
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın çünkü benim için lazımmış, öyle diyorlar.
annen.